Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Alican Önlü.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Erdal Er'in idamın, üç yüz sivil yurttaşımızın katledildiği kent ablukaları, on dokuz Aralık cezaevi ve Maraş Alevi katliamı yıl dönümü haftasındayız. Bu katliamı gerçekleştirenleri lanetliyor, yaşamını yitirenleri de saygıyla anıyorum. Yine geçen gün Dersimli yazar Munzur Çem Hakk'a yürüdü, devri daim olsun, halkımızın başı sağ olsun. Cezaevinde rehin tutulan seçilmişlerimizi ve siyasi tutsakları da buradan saygı ve sevgilerimizi yolluyorum. Sare Dersim, Naike Dersim'de, Sukat Türkiye'de, Dügeline Teverde Vaşa Rameni, Sma Pörneri Selav-ı Hürmetken, Vameke ve Suvar ve Berhudar ve Hızır Yaru Yancı Smarvu, na, na, na zihniyet muaviye necdi de sonu.
Sayın
Değerli milletvekilleri, bütçeler insanca kimliği, cinsiyetine bakılmaksızın tüm vatandaşların toplanan vergilerden oluşturulmaktadır.
Alo, ha.
Ancak Türkiye'de yüz yıldır bütçenin yöntemi ve dağılımı Türklük ve Sünnilik ekseninde olmuştur.
Sonra geçen sene anlaşma yaptı. Hiçbir soru cevabın hiçbir tanesi yapılmamıştı.
Konuşmamda bu tekçi ve inkarcı rejimin yüz yıllık tarihinde Dersim'e ayırdığı bütçelerin nasıl da güvenliğe ve asimilasyona harcandığını aktaracağım. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi dört otuz sekiz arası bütçe terteleye, bin dokuz yüz kırk altmış arası asimilasyona, bin dokuz yüz altmış seksen arası darbelere, bin dokuz yüz seksen iki binlere kadar o hallere, iki binden günümüze kadar da savaşa harcanmıştır. Yüzyıllık tekçi inkarcı zihniyet, Kürt vergisiyle Kürt'ün düşmanlığını, Alevi'nin vergisiyle Aleviliğin inkarı, doğal kaynaklarla da doğa talan edilmiştir. Değerli milletvekilleri, bin dokuz yüz yirmi dört tekçi anayasasıyla birlikte rejim Dersim'e bakış açısı, vergi asker vermeyen, eğitimsiz, cahil, eşkıya ve mutlaka medeniyetin götürülmesi gereken yer olarak görmüştür. Tekçi rejim Dersim'e yönelik sayısız raporlar hazırlamış, yollar, köprüler, kışlalar ve karakollarla tertelenin zeminini hazırlamıştır. Askeri hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken bir yandan da mecliste tertele yasal kılıf hazırlanıyordu. Bir il için çıkarılan tek kanun olan Tunceli Kanunu'yla terteleye resmiyet kazandırıldı. Değerli milletvekilleri, kurt, Kürt ve Alevi yemeği kafasına koymuşsa suyu kimin bulandırdığının hiçbir farkı yoktur, önemi de yoktur. Önce Dersim halkının silahları toplanır, savunmasız bırakılır. Sonra direnişin önderleri Seyit Rıza ve arkadaşları yalan ve hileyle idam edilir. Ama ancak rejim bununla da durmamıştır. Tertip ve tenkil hareketiyle çıbanbaşı ezilmeli, Kırmançki dili, Rahek ve Kürt kimliği ibret alınacak şekilde yok edilmeliydi. Dersim bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz tertelesinde resmi rakamlara göre on üç bin, yerel kaynaklara göre de elli binin üzerinde insan katledilmiş, on binlerce kişinin sürgün edildiği, kız çocukların subaylara evlatlık olarak verildiği, katledilenlerin altınları, parası, malı ganimet olarak el konmuştur.
Tertelede ailemden de hamile kadınların bir yaşındaki Cemile'nin, seksen yaşındaki Süleyman Efendi'nin dahil olduğu kırk yedi kişi yakılarak katledilmiştir. Bu tertelede üç yaşındayken hayatını kurtaran ve daha sonra Güney Kürdistan'da bir komplo sonucu katledilen Sait Kırmızı Toprak, yani Doktor Şivan'ın da ailemin kırk yedi kişi gibi mezar yerlerde yoktur. Bu rejim Alişer'i, Zarife'yi, Hasan Hayri'yi ihanet ve komplo sonucu katletmiştir. Dersim otuz sekizde katletmediği Nuri Dersim'de Rojava'daki mezarına saldırmıştır. Dersimler bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde yaşananlara Roza Şay, Tertele yani Kara Gün soykırım demiştir. Bugünlerde envanterimizde yok denilen kimyasal gazlar Türkiye'de ilk defa Dersim'de kullanılmıştır. Dönemin devlet adamı İhsan Sabri Çağlayangil, Dersim'de insanları mağaralara doldurduk, kimyasal gazlarla fareler gibi zehirledik diyerek itirafta bulunmuştur. Maalesef bugün de tekçi ve inkarcı zihniyet Kürtlere karşı aynı yöntemlerde başvurmakta, Kürtlere ikinci Dersim'i, Zilan'ı, Halepçe'yi yaşatmak istemektedir. Çok partili dönemde de rejimin Dersim'e bakış açısı değişmemiştir. Devleti yöneten iktidar değişse de Dersim hep çıbanbaşı olarak kalmış, etnik ve inansal bütünlüğü sistematik olarak ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Dersim'in en ucra köşelerine asimilasyon amaçlı okullar ve camiler yaptırılırken sağlık ocaklarına, altyapıya, tarıma ve hayvancılığa değil, Dersimleri asimile etmek için bütçe ayrılmıştır. Bugün de karakollarda elektrik direklerine asılan hoparlörlerden beş vakit namaz, dağına taşına da ne mutlu Türk'üm yazılmaktadır. on iki Eylül askeri faşist darbesinin bütçesinde de Dersim'in payına köyler meydanında kadınlı erkekli toplu işkenceler, gece yarıları ev baskınları, Alevi pirlerin sakalları kesmek düşmüştür. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yıllarında Tansu Çiller, Ağır ve Güreş'in ekipleriyle Dersim'de yüz seksen üç köy, sekiz yüz yirmi üç mezra, sekiz bin dört yüz otuz dokuz hane, kırk bir bin dokuz yüz otuz dokuz kişi yerinden edilmiş, onlarca sivil yurttaş kaybettirilmiş, yakılmayan köy, orman, yasaklanmayan mera ve bölge kalmamıştır. Jitemci Mahmut Yıldırım yani Yeşil ilk görev yeri Dersim'dir. Değerli milletvekilleri, peki A K P'nin yönettiği yirmi yılda bütçede Dersimlerin payına ne düşmüştür? iki bin on beş yılında bir araştırmaya göre Dersim'de yapılan yüz liralık bir harcamanın elli dokuz lirası savunmaya, kamu düzeni ve güvenliğe yapılmıştır.
Sanayisi olmayan Dersim'de özellikle iki bin on beş yılı sonrasında yayla ve mera yasaklarıyla hayvancılık, arıcılık, tarım yani halkın ekonomisi bitirilme noktasına getirilmiştir. Geçmişte otuz sekizdeki Dersim kasabı Alpdoğan yerine doksanlarda Yeşil, bugünse A K P döneminde ise Sadat, Özel Harekat ve Esatullah timleri almıştır. A K P kayyumlarla Dersim halkının iradesini de gasp etmiştir. Bu vesileyle cezaevinde bulunan Dersim Belediye Başkan, eş başkanları Nurhayat Altun, Mehmet Ali Bul ve Edibe Şahin'e de selam ve saygılarını yolluyorum. A K P İşkur üzerinden Dersim'de insanları açlıkla terbiye etmeye, koruculuk, ajanlık, muhbirlik gibi uygulamaları istihdam alanına çevirmiştir. Terörist sensin. Senden iyi terörist mi var? Zamanın bile çalıyorsun. Sabahtan beri
Sana terörist demedik. Teröristlere bırak, teröristlere bırakmamak lazım dedik.
Dersim'i, Dersim'i aynen bu zihniyet işte terörist Çıbanbaşı, Tunceli ise huzur kent olarak görüyor işte bu zihniyet, bu A K P zihniyeti. Değerli milletvekilleri, dilini, inancını, kültürü her gün saldırı altında olan barajlarla, HES'lerle, ocaklarla doğası talan edilen, üniversite öğrencisi Gülistan Doku'nun bulunmaması, restorasyon adı altında inanç merkezlerimizin tahrip edildiği, meraları, köyleri yasaklı, gençleri gizli tanık ifadeleriyle açılan soruşturmalarla baskı altına alındığı, cezaevi ve sürgün dışında başka yaşama imkanı tanınmadığı, dört bir yanı kameralarla, karakollarla garnizon kentine çevrilmiş bir kentte tabii ki huzur olmaz. Huzur olmaz ama direniş olur. Değerli milletvekilleri, Dersim halkının kültürüne, inancına, diline, politikasına A K P döneminde artarak da devam etmiştir. bin dokuz yüz yirmi dörtten bu yana günümüze kadar gelen tekçi ve inkarcı rejim demokratikleşmeden de bu politikalar değişmez. Bu bir zihniyet sorunudur. Sadece iktidar değişikliğiyle tarihsel sorunlar çözülmez. O yüzden eleştirimizi iktidara ve ortaklarına yaparken çözüme dair önerilerimiz de iktidarı hedefleyen muhalefetedir. Bu bütçe sadece bu iktidarın değil, tekçi yüzyıllık cumhuriyet rejiminde son bütçesi olmalıdır. Bizler ikinci yüzyılı farklı inançlar, kültürlerin ortak bahçesine çevirmeliyiz. Bir avuç azınlık için değil, halklar için bütçe yapmalıyız. Kimlikleri Türklük içinde, inançları Sünnilik içinde eriten, eritmeye çalışan, savaşa ve inkara ayrılan bir bütçe değil, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında demokrasinin güvenceye alındığı, dillerin, kültürlerin, inançların ve doğanın korunduğu demokratik bir anayasaya ve demokratik cumhuriyete ihtiyaç vardır.